Evet, şu anda Yeşillik Migros'tayız. Düştü buluştu.
Donat alıyor mu? Ne yapacağız? Her biri beş yüz gram mı olacak?
Hani nerede bu olay?
Bitmediyse yiyiz. Tam karşına direkt.
Kaç para onun kilosu?
İndirim ne bugün ya?
Şu küçük parçayı alalım işte.
Yazıyor abi önde, yazması lazım. Sen ne yapıyorsun lan? Ha?
Abi doymadık geldik.
Kim o?
Çekim yapıyorum öyle. Doymadık geldik. Migros'u yiyeceğiz. Migros'ta ne varsa yiyecek, hepsini yiyeceğiz. Bütün etleri. Volkan! <laughs> Evet Kaan Bey, gördüğünüz gibi şu anda Migros'tayız. Yani Ramsor. Üsküp Ramsor'dayız. Gökay Bey, başka bir şey istiyor musunuz?
on yedi.
Göbeğim çıkar oğlum, çekme lan.
İki tane roka. Gel lan.
Volkan da geldi de.
Oğlum şu kadar şey kaç para lan?
Ne yapıyorsun sen ya?
Ne gibi abi?
Ne geliyor, ne gidiyor, ne arıyor, ne soruyor? He?
Vallahi abi bir bit pazarı işlerine koşturuyorduk. Bit pazarı da yalan oldu koronadan.
Amına koyayım o aziz koca oğlum.
Yok, koronadan yalan oldu abi ya.
Ne?
Kapattılar abi.